Merhaba, günaydın.
Merhabalar, günaydın.
Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Sayın Hamit Özkök.
Öncelikle tebrik ederim. Hayırlı sabahlar diliyorum.
Çok teşekkürler, sağ olunuz.
Programımız çok neşeli.
Aksaray Ticaret Borsası'ndan bugün bizlere hangi verileri, hangi bilgileri aktarırsınız? Buyurunuz Hamit Bey.
Şimdi biliyorsunuz Aksaray
Evet.
400 bin nüfuslu Orta Anadolu'nun göbeğinde güneyi kuzeye, doğuyu batıyı bağlayan coğrafyanın üzerindedir.
Evet.
Aksaray tarımın başkenti diye tabir edebiliriz. Çünkü dünyada ilk buğday tarımı Aksaray'da gerçekleşmiştir.
Evet. Evet.
Aksaray'ın şu an itibariyle 200 bin büyükbaş hayvan varlığı, 650 bin küçükbaş hayvan varlığı ve 1 milyon 100 bin ton pancar üretimiyle Türkiye'nin şeker ihtiyacının %9'unu Aksaray temin etmektedir.
Evet.
Aksaray'da yine potansiyelimiz olan inekçilikte günlük 600 tonluk günlük süt verimiyle ölçeğimizdeki iller arasında Türkiye birincisiyiz. Yine Aksaray'ımızda ürettiğimiz etle hakikaten ulusal mağazalarda ve Türkiye'nin birçok büyük marketlerinde Aksaray etidir ibaresiyle satıldığından dolayıdır ki Aksaray etinin özelliği de ortaya çıkmıştır.
Evet. Yerel marka değeri kazandı Aksaray'ın tarım ürünleri.
Evet, kesinlikle öyle.
Evet.
Yerelde kabul gördüğü gibi ulusal düzeyde de etimiz, ürünlerimiz tabii markalaştı.
Evet. Evet.
Bizim en önemli marka ürünlerimizden birisi de yonca üretimimiz.
Evet.
Biliyorsunuz Aksaray'da üretilen yoncaların protein değeri Türkiye'deki diğer bölgelerde üretilen yoncaların protein değerinden 3-4 puan fazlalığı vardır.
Evet. Evet.
Bundan dolayıdır ki Türkiye'nin tüm illerine, besicilerimize ve hayvancılarımıza hizmetine sunduğumuz gibi çevre ülkelere de şu anda ihraç eder durumdayız.
Evet. Evet.
Kıbrıs, Fas, Filistin, yani bu Suriye'deki savaştan dolayı da şu anda biraz kısıtlandı ama diğer ülkelere ihraç yapmaktayız şu anda.
Evet. Evet.
Yani bir Aksaray yem ham maddesi üretmekte de şu anda liderliği eline almıştır. İnşallah ama önümüzdeki yıllarda Aksaray'da bir su sorunu yaşanacaktır. Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi kuraklık bizde de had safhadadır.
Maalesef. Maalesef, evet.
Biz de şu anda Başbakanımızın da sözüyle Kızılırmak Havzası'na, yani dış havzalardan Aksaray'a su getirme gayreti ve çabası var bizim de borsamızın da öncülüğünde.
Evet. Evet.
Ama Türkiye'nin önü açıktır. İnşallah tarımda biz Avrupa ile rekabet edecek durumda, biz Aksaray olarak bunu yakaladık.
İnşallah.
Türkiye'de yakalayacaktır diye düşünüyorum.
Kesinlikle umudumuz var. Çünkü biz bunu başarabiliriz. Potansiyelimiz ve elbette insan kaynağımız var. Dolayısıyla neden olmasın?
İnşallah olacaktır kesinlikle.
Kesinlikle.
Çünkü biz üreticiler olarak üzerimize düşeni hakikaten fazlasıyla yapıyoruz.
Kesinlikle.
Biz Aksaray olarak dünyadaki son teknolojileri ilk Aksaray'a getirerek Aksaray'da bu son teknolojilerine yararlanarak iyi bir tarım geliştiriyoruz.
Evet.
Biz Aksaray'da dekarna buğdayda 1000 ton, 1 ton 1100 kilo gibi bir ürün alıyoruz.
Yani verimlilik arttı.
Pancarda verimlilik kesinlikle arttı.
Evet.
Pancarda 12-13 tona varana kadar dekar başına pancar üretiyoruz.
Evet. Evet.
Yani inekleri biz Avrupa'dan 20-25 kilo diye getiriyoruz, 35 kilo süt alıyoruz.
Evet.
Biz tarımın en iyisini yapan bir ülkeyiz ama tabii tarım politikalarındaki yarınımızı görememe gibi sıkıntılardan dolayı burada çelişkiye düşüyoruz.
Evet. Evet.
Üreticilerimiz, bizler fiyat istikrarı olmadığından dolayı hakikaten karamsar durumdayız.
Maalesef.
Ama üretmekte hiçbir sıkıntı yok.
Evet.
Bizim tek sıkıntımız tarım politikamızın yarın, yani yarın fiyatımızın ne olacağını bilme sıkıntımız var.
Kesinlikle. Ufku görebilmemiz gerekiyor.
Bunun için
Bu da elbette politikalarla olacak. Bu konudaki düzenlemelerin de elbette hızla yapılması gerekiyor.
kesinlikle öyle.
Evet.
Bizde yani bizim tek eksiğimiz tarım politikalarımız, yarınımı görebilmemiz, hedef koyabilmemiz.
Evet. Kesinlikle.
Kendimize biz üreticiler olarak hedef koymakta çok zorlanıyoruz açıkçası.
Evet.
Üretimi yapıyoruz ama yarın ne fiyatı satacağız onun karamsarlığı içerisindeyiz.
Evet.
Ondan dolayıdır ki hiçbir projeyi sağlam yapamıyoruz.
Maalesef.
Ama önümüz açıktır diye düşünüyorum. İnşallah istikrarımız sürecek ve bu tarımda ürettiğimiz gibi fiyatlarımız da iyi olacak diye düşünüyorum. Allah hepimizin yar yardımcısı olsun diyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olunuz. Kolaylıklar diliyoruz. Aksaray'a da selamlar, sevgiler gönderiyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Sağ olunuz.
Bağış üstüne ben de selam ve saygılarımı.
Çok